Arada biri kaldı tramvayın orada, gördün mü?
Bir de kışlık gömlek.
Şey nasıl olmuş o kaza? Bizim oradan
Mesafeye dikkat edilerek, maske takarak, ellerimizi sık sık sabunlayarak dikkat ediyorum. Kesinlikle uyulmuyor. Biraz önce otobüsteydim. Uyarıyorum camları açalım en azından az kişi alalım diye. Beğenmiyorsunuz taksiye binin diye bir yanıt geliyor ve vatandaşlardan geliyor bu.
Maske takıyorum. Ellerimi yıkamaya çalışıyorum sık sık. İnsanlarla mümkün olduğunca temas etmemeye çalışıyorum. Kolonya taşıyorum. Yani en klişe korunma yöntemi. Devlet memuruyum aslında, işe başladık. Öğretmenim, çalışıyoruz. Çocukları da uyarmaya çalışıyorum mümkün olduğunca. Biliyorsunuz gençler birbirleriyle daha fiziksel anlamda yakın olmaya çalışıyor. Onlara hani mümkün olduğunca mesafeli olun gibi uyarıyorum bunlar. Vaka sayılarını yani 2 aydır falan takip etmiyorum. Yani şu kadar arttı, şu şehirde yoğunluk var gibi açıklamaları. Çünkü demoralize oluyorum, beni kötü etkiliyor. İşte daha fazla gördüğünüz gibi sosyalleşiyoruz, mecbur kalıyoruz, bir şeyler almak için dışarı çıkıyoruz. Ondan olabilir. Ben tramvay kullanıyorum, toplu taşıma kullanıyorum. Yani mümkün olduğunca kalabalık olduğunu bilmemeye çalışıyorum ama işe gidiyorum, işten çıkıp eve geliyorum, işte acil işlerim oluyor, binmek zorunda kalıyorum. Onlardan olabilir.